Brawl Stars ama balıkçı Buzz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle Supercell Store'a girerseniz aşağılarda alabiliyorsunuz balıkçı Buzz'ı. İki günü var, hemen alın arkadaşlar gitmeden. Balıkçı Buzz geldi. Tamam.
Oh my God!
Ve başladık. Balıkçı Buzz'a baksana, çok yakışıklı duruyor. Oo, vuruş efektlerine bak sen. Savaşçı kaldı arkadaşlar, ben daha kimseyi göremedim. Ve bu maç bin kupa üstünde. Mortis intikam almaya gelecek. Gel. Piper sıkıntı çıkaracak. Balıkçı Buzz'ı alınca da bir güzel oynamaya başladım bu yakışıklı adamla. Ultimi aldım. Oğlum alan da çok küçük oldu, artık saldıracak mısın El Primo? Helal. Sonunda. Tamam, sen de buraya gel, seni de ben alayım. Hayır. Hayır ama. Gel lan oğlum lan.